Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere buzlukta taze domates nasıl saklanır onu göstereceğim. İlk önce domateslerin kabuklarını soyabilmek için alt kısımlarına çarpı şeklinde çizikler atalım. Sonra üzerlerine kaynar su ilave edelim. 2-3 dakika bekletip kestiğimiz yerlerden soymaya başlayalım. Çok kolay soyması oluyor kabuklarını arkadaşlar, hiç zorlanılmıyor. Kabuklarını soyduğumuz domatesleri yemeklik doğrayalım. Birer yemeklik olacak şekilde bir poşetin içerisine 2 yemeklik koyalım. Doğramış olduğumuz domatesleri süzgecin içine alalım ki fazla suyu süzülsün. Ben nasıl hazırladığımı göstermek için 1 kilo domatesten hazırladım. 6 yemeklik domates oldu arkadaşlar. Artık siz ne kadar isterseniz o kadar domatesten yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.